Hoş geldiniz. Bugün yine önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Hazine ve Maliye Bakanlığı on üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetede bir değişiklik yayımladı.
Evet, vergi incelemeleriyle ilgili yönetmelikte oldu bu değişiklik.
Aynen. Vergi incelemelerinde uyulacak usul ve esaslar hakkında yönetmelik değişti. Şimdi e, bunun sizin için, yani mükellefler için ne anlama geldiğine bir bakalım diyoruz. Hızlıca, net bir şekilde.
Tabii, bakalım.
Şimdi ilk göze çarpan şey ne? Sanki her şey daha dijitalleşiyor gibi, değil mi? Yönetmeliğe yeni tanımlar girmiş. Elektronik sistem araçları, güvenli elektronik imza.
Kesinlikle bu tanımlar çok kritik. Çünkü bunlar aslında bakanlığın kurduğu hani o özel elektronik sistemlerin artık resmi olarak incelemelerde kullanılacağını gösteriyor.
Hmm.
Yani şey demek bu, defterinizi, belgenizi sunmaktan tutun da e, tutanakların düzenlenmesine kadar birçok işlem artık bu dijital platformlar üzerinden yapılabilecek.
Vay canına, yani kağıt devri kapanıyor mu yavaş yavaş?
O yönde çok ciddi bir adım bu. Evet, sürecin tamamen dijitalleşmesine kapı aralıyor diyebiliriz aslında.
Peki, pratikte ne değişecek bizim için? Mesela incelemeye alındık diyelim. Eskiden o koca koca klasörler vardı.
İşte tam orada önemli bir yenilik var. Artık defter ve belgelerinizi bakanlığın o bahsettiğimiz elektronik sistemi üzerinden ibraz edebileceksiniz. Sistem size tamam aldım der gibi bir belge üretecek.
Anladım, bir tür alındı belgesi gibi mi?
Aynen öyle, bir kanıt belgesi ve bunu sizin ya da hani yetki verdiğiniz vekilinizin, mali müşavirinizin falan güvenli elektronik imza ile imzalaması gerekecek.
Güvenli elektronik imza, bu kilit nokta sanırım.
Kesinlikle. Bu e, o fiziksel evrak taşıma işini, arşiv derdini falan bayağı azaltabilir.
Çok mantıklı geliyor kulağa. Peki sadece belge ibrazı mı, başka neler var dijitalleşen? İnceleme tutanakları falan?
Evet evet orası da var. Yönetmeliğe eklenen yeni bir maddeyle inceleme sırasında tutulan o tutanaklar var ya, onlar da artık bu elektronik sistem üzerinden düzenlenebilecek ve tabii ki bu elektronik tutanakların da geçerli olması için yine sizin veya vekilinizin o güvenli elektronik imzası gerekecek.
Hı hı. Yani imza her yerde karşımıza çıkıyor.
Çıkıyor çünkü dijital ortamda güvenliği ve geçerliliği sağlamanın yolu bu şu an için. Hatta daha da ilginci, yönetmelikte bir değişiklik daha var, diyor ki elektronik ortamda düzenlenen tutanaklarda düzenlenme yeri neresi sayılacak?
Neresi?
Eskiden odaydı, büroydu. İşte artık elektronik ortam sayılacak. Bu da hani işin hukuki altyapısının da tamamen dijitale kaydığını gösteriyor.
Bu gerçekten baştan aşağı bir dönüşüm o zaman. Şöyle bir toparlarsak, vergi incelemeleri artık daha çok bakanlığın sistemleri üzerinden e, bu güvenli e-imzayla mı yürüyecek?
Aynen öyle, çok net bir özet oldu bu. Potansiyeli yüksek bir değişiklik, süreçler hızlanabilir, daha standart hale gelebilir, kağıt işi azalır, bunlar hep artı.
Ama Bir aması var gibi hissettim.
Şöyle bir aması var tabii. Bu durum hem sizin yani mükelleflerin hem de mali müşavirlerin bu yeni dijital sistemlere, e-imza kullanımına falan iyice adapte olmasını gerektiriyor.
Yani bir öğrenme süreci olacak.
Kesinlikle. Herkes aynı hızda adapte olamayabilir. Teknolojiyle arası çok iyi olmayanlar için belki başta biraz zorlayıcı olabilir. Bu geçişin pürüzsüz olması önemli.
Anlıyorum. Özetle, bugünkü derinlemesine bakışımızdan çıkan ana fikir şu galiba: Türkiye'de vergi inceleme süreçleri ciddi şekilde dijitalleşiyor. Bu yeni düzenleme on üç Mayıs iki bin yirmi beşte yürürlüğe girdi zaten. Defter vermekten tutanak imzalamaya kadar birçok adım artık elektronik.
Tam olarak bu. Ve bu durum e, ister istemez akla şu soruyu getiriyor. Tamam, verimlilik artacak belki ama acaba bu dijitalleşme teknolojiye daha uzak olanlar için yeni bir engel mi oluşturacak?
Evet, bu önemli bir nokta.
Yani sistem güzel ama bu yeni dijital düzende adalet ve erişilebilirlik nasıl sağlanacak? Herkesin bu sisteme eşit şekilde ulaşabilmesi, kullanabilmesi için nelere dikkat etmek gerekecek? İşte bu bence üzerinde düşünülmesi gereken hassas bir konu.
Kesinlikle. Üzerinde durulması gereken bir soru. Bu detaylı analiz ve değerli katkılarınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.